Merhaba. Haftanın tavsiyesine ek olarak 23 Nisan için bu paylaşımda yalnızca müzik alanında bu kadar yaygın bir şekilde tanık olduğumuz harika çocuk olayına dikkat çekmek istedim. Cemal Reşit Rey Konser Salonu'nda 23 Nisan haftası için Çocuktan Al Haberi başlığıyla 4 konserlik bir dizi planlamış ve duyurmuştuk. Bu konserlerden birinde tarihin en şaşırtıcı harika çocuğu olan Mendelssohn'un çocuk yaşta bestelediği senfonilerin etrafında müziğin çocuk gelişimindeki rolü ve benzer konuları uzmanlarla konuşacaktık. Felix Mendelssohn ta 15 gibi olgun bir yaşta bestelemeye başlayacağı büyük senfonilerine hazırlık olarak 12-13 yaşlarında bizi hala şaşırtan 12 tane senfoni bestelemiş. Mozart ve başka harika çocukların aksine çocuk yaştaki Mendelssohn'u çok şaşırtıcı kılan yalnızca çok seslilik sanatında ancak yılların bilgisi ve deneyimiyle mümkün olabileceği sandığımız ustalığı değil, tarz ve kişilik olarak da bu kadar erken yaşta kendini bulmuş olması. Bestecinin eserlerine azıcık aşinaysak bu müziği duyduğumuzda su katılmamış Mendelssohn diyoruz. Önemli olan tüm sanat eserleri gibi geçmişi iyi bilerek ondan beslenen ancak geleceğe dair söyleyecek sözü de olan bir müzik bu. Hem de çocuk denecek yaşta olgun kişiliği oluşmuş bir besteci var karşımızda. 23 Nisan'da müziğin bir eğitim aracı olarak nasıl bir sihirli değnek olduğunu hatırlayalım.